Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle voleybol arena oynuyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle bir ekranı bir çevireyim. Evet. Şimdi başlayabiliriz oyunumuza. Karakterimiz zaten seçili. Şimdi arkadaşlar girelim. Tokyo Park açılmıştı arkadaşlar. Geç diyelim. Şimdi arkadaşlar Tokyo Park. Hiç oynamadım. Dedim ki arkadaşlarla beraber oynayayım bari oynarsam. Öyle oynadım yani. Yani oynamadım, dokunmadım, girmedim. Gerçekten hiç girmedim arkadaşlar. Tokyo Park. Huya. Ay, uy. Voleybolda prolaştık. Camları kırdık. Anne ben kırmadım. Anneciğim ben kırmadım. Ben kırmadım. Anne ben kırmadım. Camı ben kıramam. Ben o kadar güçlü bile değilim. Ben beş yaşındayım. Şaka ya. Ben beş yaşındayım. beş yaşındayım ben. Şaka arkadaşlar. Funya çu. Kutuvu. Arkadaşlar durun. Şöyle bir kapıyı kapatayım. Kapattım arkadaşlar. Evet. Bu ya. Arkadaşlar proyum. Adam Amerikalı yenici. Yenmeliyiz arkadaşlar. Adam Amerikalı. Yani. Aa! Hadi be. Bize bunu yapma be. Hadi be oyun. Bir sayı da mı atamayız oyun? Bir sayımız da mı yok be? Seni o kadar indirdik be. Vay be oyun. Oha. Üf. Üf.
Of. Dere. Arkadaşlar ya. Sanki ne oldu? Boş verin arkadaşlar. Arkadaşlar gerçek Minecraft yüklü. O videomu çekeceğim, kanıtlayacağım size. Göreceksiniz. Göreceksiniz. Ben size kanıtlayacağım. Görürsünüz. Ha, hadi arkadaşlar seçil seçil, bana ne bana ne. Port. Beni kalbimden vurma oyun Portekiz. Ronaldo. Ronaldo sana sesleniyorum. Özür dilerim. Ronaldo özür dilerim. Ronaldo yenmek <laughs> istemiyorum. Hayır Ronaldo. Ee, arkadaşlar ağlamıyorum, numara yapıyorum. Şimdi bu çocuk ne yapıyor demeyin yani. Hayır. Köpek ya. Öyle atılır mı? Köpek. Al topunu dondururum. Sen yak ben dondurayım. Ayşen ya. Ayşen ya. Hmm. Ayşen ya. İşte böyle alışın. Ne oldu kanka? Bamba ba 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 bi ba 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 bi ba bi ba. Mbappe. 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 Neyse arkadaşlar. Hayır, <laughs> Ronaldo geldi aklıma yine. Ama ben Ronaldo'yu çok seviyorum. Düt. Neyse arkadaşlar. Ama Ronaldo'yu çok seviyordum ben. Özür dilerim Ronaldo. Buradan sana özürlerimi gönderiyorum. Ronaldo. Ağlamak istiyorum. Ağlayabilir miyim? Durun ben birazcık ağlayayım sonra. <laughs> Tamam geçti. Geçmedi. <laughs> Neyse ya. Mamami bitch. Mamami bitch. Mamami bitch. Miami pleasure. Ya ya. Hadi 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 hadi. Ama adam bizden güçlü. Baya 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 bir güçlü bizden. Ve top ondan neden başlıyor acaba? Adama Amerika.
Amerika! Söke söke alırım bu maçı. Amerika! Söke söke alacağım bu maçımızı. Bu maçı ben kazanacağım. Acaba maçı terk mi etsem? Yenilmek istemiyorum. üç yüz liram cebimde mi kalsa? Neyse. Cebimde kalmasın. Faul yaptı, faul yaptı. Ne haber? Hı. Tamam. Kendine attı. Ya. Huy. Hayya. Manşet. Manşet. Öyle bir manşet attım ki adam şaşa kaldı, dona kaldı. Dedi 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 dedi. Arkadaşlar sesim inşallah geliyordur. Şimdi şöyle ya hak. Ya hak. Ben neden ha? Amerika yenildi. Amerika yenildi. Diye bazen geçebiliyorum, bazen geçemiyorum. Değişik oluyor kayıt. Şu Tokyo Park'a bir daha girmek istiyorum ya ben. Şurada birini yenmek istiyorum ben. Tokyo Park'ta. Tokyo Park, Park, pa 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 park, park, pa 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 park. Ödül iki bin lira. Dur, iki bin altın bir de. Tam altın bir de. Bu adamlar neden hep Amerikalı çıkıyor? Tamam. Ama şimdi ben böyle işim. Al, çok vurursun. Oh, iyi oldu. Canıma da değsin. Gıcıklığa gıcıklık yavrum. Biz de öyle yani bebek değiliz. Neyse. Şimdi e, at topu. Ben de şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar ben şundan birazcık korktum. Ama biz Türk'üz, o Amerikalı. Ah. Al, çok vurursun. Topa topa. Topa hayır. Uf, kaç. Evet. Para. Param gitti. Arkadaşlar neyse, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.